Merhaba arkadaşlar. Bugün eğlenceli bir şekilde yoga egzersizleri yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi gözlerini kapat ve 5 kere nefes al. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi de vücudunu sağa doğru germeyi deneyelim. Sağ bacağını yana doğru uzat ve kollarını sağ bacağına doğru germeye çalış. Süper ilerliyorsun. Şimdi de aynı işlemi sol bacağımıza deneyelim. Vücudunu sola doğru gererek kollarını bacaklarına doğru uzatabilirsin. Bakalım deve pozunu deneyebilecek misin? Dizlerinin üzerindeyken vücudunu ve kafanı arkaya doğru germelisin. Şimdi sırada kobra pozu var. Ellerini zemine koy, ayaklarını yukarı kaldır ve gövdeni arkaya doğru ger. Süper ilerliyorsun ve şimdi aynı hareketle yay gibi kıvrılma vakti. Bunun için ellerinle ayak bileklerini tutabilirsin. Bu biraz zorlayıcı bir poz. Ama istersen yine de deneyebilirsin. Kendini çok fazla zorlamadan eğlenceli bir şekilde dene. Evet, sırada savaşçı pozu var. Bir savaşçı edasıyla kollarını iki yana doğru aç ve sağ bacağını uzat. Diğer tarafa dönmeyi unutma. Şimdi diğer bacağını uzat. Üçgen pozunu deneyelim. Bacakların omuz hizasındayken başını ve vücudunu aşağıya doğru kaydırmalısın. Sanırım üçgen oldun. Şimdi diğer tarafa tekrarla.
Ağaç pozunu deneyelim. Bunun için ellerimizi ve ayaklarımızı üçgen şeklinde alalım. İlk başta sağ bacağınla deneyebilirsin. Dengede durmakta biraz zorlanmış olabilirsin. Ama bence çok eğlenceli. Şimdi diğer bacakla deniyoruz. Harikasın. Son olarak bu pozla gözlerimizi kapatalım ve 5 defa nefes alalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tebrikler. Bence süperdin. Sen bu hareketleri sevdin mi? Bazıları birazcık zorlayıcı olmuş olabilir ama tam olarak yapabilmen için bu hareketleri sürekli tekrarlaman gerekiyor. Bu yüzden de kanalımıza abone olup videomuzu tekrar izleyebilirsin. Hoşça kal.